İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bölücü terör örgütüne yönelik on bir ilde gerçekleştirilen kahramanlar operasyonları kapsamında yetmiş beş şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda, Emniyet Genel Müdürlüğü T E M Daire Başkanlığı koordinesinde İl Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerince İzmir, Eskişehir, Batman, Hakkari, Mardin, Diyarbakır, Ağrı, Bitlis, Kilis, Şırnak ve Kocaeli'de bölücü terör örgütü üyelerine karşı operasyon düzenlendiğini belirtti. Bakan Yerlikaya, bölücü terör örgütüne yönelik on bir ilde gerçekleştirilen Kahramanlar Operasyonları kapsamında yetmiş beş şüpheli B T Ö üyesi yakalandı. Operasyonları gerçekleştiren kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Yurt içinde ve sınır ötesinde peşlerini bırakmayacağız. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz devam edecek ifadelerini kullandı.